Kedim konuştu. Ama kimse bana inanmadı. Işık, rengarenk koltuğunda oturmuş, kocaman bir resimli kitaba bakıyordu. Kitabın adı, Evrenin En Büyük Sırları. Yanında da kuyruğu hafifçe seğiren Mırmır vardı. Anlatıcı, Işık'ın kafası karışmıştı. Kitapta gezegenler neden dönüyor diye bir soru vardı. Annesi Nil mutfakta yemek yapıyordu ve Işık onu rahatsız etmek istemedi. Işık yanındaki Mırmır'a döndü. Mırmır, bir kedi için bile çok rahat görünüyordu. Gözleri kısık, sanki çok önemli bir rüya görüyordu. Işık, parmağıyla onu nazikçe dürttü. "Hey Mırmır," diye fısıldadı Işık. "Sence gezegenler neden dönüyor? Cevabını biliyor musun?" Anlatıcı, Işık bu soruyu sadece kendi kendine sormuştu. Bir kedinin cevap vereceğini aklının ucundan bile geçirmedi. Ve Mırmır konuştu. Kedi, ben zaten hep konuşuyordum, siz insanlar anlamıyordunuz. Dönüyorlar çünkü dönmek zorundalar. Şimdi beni uykumdan böldüğün için bir ton balıklı ödül borcun var. Anlatıcı, Işık'ın gözleri tabağa dönüşmüştü. O an, evrenin en büyük sırlarından bile daha büyük bir sırrı öğrenmişti. Işık, "Aa ama sen, sen cidden konuştun mu?" Mırmır, rahatça uzanıp bıyıklarını temizledi. Kedi, elbette konuştum ufaklık. Ayrıca uzayda ton balığı olsaydı, o zaman dönme eylemi çok daha eğlenceli olurdu. Mırmır, Işık'a muzipçe göz kırptı. Işık, koltuktan fırladı ve, "Anne! Anne! Mırmır konuştu. Gezegenlerin neden döndüğünü biliyor," diye bağırdı. Mutfaktan, hafif şaşkın bir ses geldi. Anne, ne? Canım, Mırmır sadece miyavlar. Bir kurabiye ister misin? Nil, elindeki tahta kaşıkla mutfaktan çıktı. Anne, sevgili Işık, kedilerin, şey, kediler sadece miyavlar. Belki çok fazla evrenin sırları okudun. Nil gülümsüyordu. Işık Mırmır'a döndü. Hadi Mırmır, anneme gezegenleri anlat. Ton balığını hak et. Mırmır, Nil'e baktı, Nil'e baktı. Ve sonra sadece normal bir kedi gibi, yüksek sesle, miyav dedi. Işık'ın hikayesine kimse inanmayacaktı.